Arkadaşlar şimdi de B M W'nin yeni F dokuz yüz G S modeliyle beraberiz. Ben zaten G S serisini çok seviyorum. Özellikle dokuz yüzlere karşı ayrı bir ilgim var. F dokuz yüz X R alacaktık biz bu sene bir arkadaşıma. Alamadık. Tiger altı altmış Spor'dan F dokuz yüz X R'a geçecektik. Ama şu yeni F dokuz yüz G S'in çıktığını görünce çok sevindim açıkçası. Motosiklet çok güzel. Gerçekten beğendim ben bunu. Yani ben hep şunu söylüyorum. Bütçem olsa direkt B M W alırım abi. Motosiklette direkt B M W alırım. F dokuz yüz G S şu an mesela düşündüğüm ilk modellerden benim. Niye? Çok yüksek C C, bin iki yüz bin üç yüz C C motosiklet ben daha önce kullanmadım. Şu anki motorum da yedi yüz elli C C, Hornet yedi yüz elli. Yani güç olarak, ağırlık dengesi olarak vesaire buna çok daha güzel alışabilirim. Zaten üzerine oturduğum zaman konforu, şu ayak pekleri, detaylar, ne bileyim depoyu şu şekilde sarabilmem çok güzel. Anahtarsız çalıştırma görüyorum burada. Ekran zaten çok güzel. Üst tarafta da bir navigasyon ekranımız var. Şurada mandalla ayarlanabilen bir ön camımız, ne bileyim. Yani özellikleri size saymamı gerek yok. Ben bunu detaylı özellikleri anlatacağım. Motorun tipi, görünümü, canlıda duruşu çok güzel. Oturduğum zaman selesi çok yüksek değil. Ayaklarım rahatlıkla yere değdi. Onun dışında yeni G S'teki o X şeklinde olan far değil de eski tipte duran bu far var. Bunu beğenenler de çok olacaktır. Burada farklı renkleri de mevcut zaten F dokuz yüzün. Bakıldığında yani çok güzel duruyor açıkçası. Bu yandaki F dokuz yüz G S. Bu F dokuz yüz G S A D V sanırsam büyük olan modeli. Yandaki de standart olan model. Onun üzerine de oturmak istiyorum fakat çok kalabalık. Şurada sarı olanı var. Sarı olanın üstüne oturalım.
Tubeless lastikler, şambrel yok. Hepsi Akrapoviç'le gelir, bilgin olsun.
Güzel.
Ve ben İstinye'deyim, şurada sana
Çok güzel. Akrapovic ile geliyormuş.
İşte söküp
Sarı olan farklı bir paket.
toprakta gramajda zarar görsün istemiyorsun. Çıt çıtını hemen şuradan tak tak sökebilirsin kolaylıkla.
Ön tarafta ayarlanabilir süspansiyonu da gördüm. Farklı farklı paketleri varmış bunun. Şurada mavi olan var. Maviye bir bakmak istiyorum. Şöyle gireyim abi yaklaşarak. Akrapovic egzoz var. Mavi olan normali sanırsam bunun. Şu daha büyük duruyordu çünkü. O A D V olanı. Ya bunlar da mesela ayağın yere değmesi kolay. Sele yüksekliği çok fazla değil. Yani yeni F dokuz yüz G S ben bu açıdan çok beğendim. Şurada da yine offroad tipinde olan zaten ayak basakları, ayak basamakları mevcut. Şöyle üstüne çıkacağım. Sağdan biniyorum. Ata biner gibi bindik abi. Evet. Ya çok güzel. Genel itibariyle çok güzel. B M W'nin kontrolcüleri buralarda mevcut. Yani her şey yerli yerinde ya. B M W gerçekten güzel. B M W yapıyor bu işi arkadaşlar. Güzel yani. Motora. Şimdi solda ineceğim. Kimseye çarpmak istemiyorum. Aşırı kalabalık çünkü burası.
Şurada sarı olan var. Farklı farklı e, paketleri var sanırım. Mesela bu Akrapovic var üzerinde. Akrapovic de geliyor dedi arkadaş az önce hepsi için. Yani hepsi böyle mi, standart mı emin değilim. Çok pardon. Şöyle geriye doğru gideceğim. G S Trophy. Şimdi bin üç yüz G S var. Özellikle bu da yeni çıkan. Şöyle önüne doğru geçeyim abi. R bin üç yüz G S. Çok merak ettiğim bir model benim de açıkçası. <clears throat> Yeni çıkan modellerden biri. S bin X R gördüm. S bin X R gördüm. Çok acayip. Abi R bin üç yüz G S. Zaten Boxer motorlu yeni G S. Hafifledi. Gücü arttı. Torku arttı. Beygiri arttı. Motor inanılmaz bir şey oldu. Elektronik, elektrikli ayarlanabilir ön cam geldi. Onun dışında zaten diğer özellikleri anlatmama gerek yok. Yani say say bitmiyor. Şurada U S B'si var. Yan çanta için U S B'si var. Sele bu şekilde ayarlanabilir durumda. Sele ısıtması, yolcu sele ısıtması. Ondan sonra üzerinde <clears throat> kör nokta uyarıcı sistemi. <clears throat> Önde arkada radar sistemleri. <coughs> Sesim gitti artık. <clears throat> Klasik B M W şaft aktarması zaten. Yan tarafta da Trophy olanı var, yeşil olan. Boyası çok güzel duruyor açıkçası. Şöyle göstereyim sizlere. Jantları da jantları da altın sarı renk. Bunlar da mesela orta sehpayı alacağın zaman elektrikli bir destek var orta sehpayı alırken. Motora binerken motor alçalıyor. Orada yine size bir destek var. Havalı süspansiyon gibi düşünebilirsin. Aşağı doğru iniyor biraz, size destek veriyor. Yani şu rezervuar kapağında bile detay var. Yani B M W bin üç yüz G S'e bakıldığı zaman çok güzel duruyor. Selesi dediğim gibi şu şekilde ayarlanabilir duruyor. Burada şöyle yine bir katman var. Bu Option yedi yüz on dokuz diye geçiyormuş. Trophy dedim ben ama öyle değil sanırsam. Daha farklı bir renkte. Şimdi üzerine bir oturmak istiyorum fakat çok kalabalık. Hala oturamadım. Şöyle geleyim şimdi sizlere göstereyim. Boxer motor. Ata biner gibi biniyoruz abi. Sağ, soldan binerim her zaman ama öyle denk geldi bu sefer. Şimdi bindim üzerine. Ayaklarım rahat şekilde yere değiyor. Bak full. Benim bir seksen bir boyum var. Full yere değebiliyor. Depoyu kavramam zaten çok iyi. Motor ağırlık dengesi olarak çok iyi olduğunu belli ediyor zaten. Bak şuraya gel. Abi telefon koymak için böyle bir göz var. B M W'nin yaptığı. Buraya direkt telefon koyma gözü. Çok güzel yani bu da. E, tüm kontrolcüler zaten yerli yerinde. Bak şuraya aynaya dik-, detaya dikkat edelim. Kör nokta aynası var burada. Gel abi buradan. Kör nokta uyarıcı için bak şurada üçgen. Görüyor musun üçgeni? Önde arkada şöyle üçgen görünüyor mu abi? Üçgen var burada. Kör nokta uyarıcı sistem. Önde arkada radar var. Buradan size kör nokta uyarıcı sistem. Adaptif cruise kontrol var. Öndekiyle olan mesafeni ayarlayabiliyorsun. Selede kendini bak iyice geriye asabiliyorsun. Bu selede ayarlanabilir. Hiç çıkarmadan ayarlayabiliyorsun bunu ileri geri şekilde. Motor yükselip alçalabiliyor. Bak şurada da şöyle bir Yumuşak detay var. Kendini buraya dayadığın zaman ya da enduro sürüşlerinde, arazi sürüşlerinde çıktığın zaman burası daha rahat, daha konforlu hissettiriyor. Şimdi bu şekilde yavaşça inelim. Kimseye çarpmak istemiyorum. Çantalar, çantalar çok güzel. Üçlü çanta seti var üzerinde. İşte elcik koruması, sinyalli elcik korumalar var bak. Burada da sinyaller, sis farları üzerinde. Yani detay olarak çok güzel. Şimdi yan tarafa geldim. F sekiz yüz G S. Bunu çok fazla da anlatmak istemiyorum. Zaten yeni çıkan bir model değil. Şöyle hızlıca geçeceğim size. Yan tarafta daha retro design olan modeller var B M W'nin. R doksan T'yi bilirsiniz. B M W'nin yıllardır olan modeli. Bu da R on iki T, R on iki T diyelim. Zaten şu sele, baksana abi, sele müthiş duruyor. Boxer motoru burada da görüyorsun. Barent, yuvarlak aynalar. Ama aynadaki detaya bak. Tam yuvarlak bile değil. Altı kesik. Tasarıma bütünlük katmak için çok güzel olmuş. Üstüne oturuyorum. Ah be, çok güzel ya. Oturur oturmaz gülümsetti beni motor. Şuna bak ya, ne kadar güzel. Bunda da bir Option yedi yüz on dokuz yazıyor. Şu rezervuar kapaklarının üstünde bile Option yedi yüz on dokuz yazıyor. Aynaların şuradaki detaylarında bile Option yedi yüz on dokuz. Yani bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bunu soracağım B M W'ye. Bir anlamı vardır kesin. Her yerde bir Option yedi yüz on dokuz yazmışlar. Yani çok güzel duruyor motor açıkçası. Gerçekten motor yakışıklı, seksi bir motor ya. Yani çok ince böyle bir ekranı var burada. Farın tasarımı çok güzel. Tasarımdaki bütünlük her yerde devam ediyor yani. Buradan başlayıp arkaya doğru her yere gidiyor. Şurada yine farklı bir model. Abi yeşilli, amortisör boruları sarı. Şu R on sekiz Transcontinental yanlış bilmiyorsam B M W'nin en pahalı motoru. Çok acayip bir şey. Adı gibi gerçekten Transcontinental. Yani kıtalar arası seyahat motoru. Transcontinental. Continent kıta demek. Trans da seyahat demek aslında. Abi inanılmaz bir şey. Gel bakalım. Evet. Ya buna motosiklet diyeni Allah çarpar arkadaşlar. <laughs> Çok acayip bir şey.
Çekebilir misin?
Tabii abi çekelim.
Teşekkür ederim.
Güzel bir şey bu ya. Şu açıdan alalım seni gel. Dur abi. Çektim birkaç tane, beğenirsin umarım. Motor çok değişik gerçekten. Yani buna motosiklet diyeni Allah çarpar dediğim gibi. Of. Ne yapsın? Arka seleye oturmak istiyorum ben burada. Öyle değil yani. <laughs> Koltuk var burada abi. <laughs> Ben burada arkaya oturmak istiyorum. Oo, biraz dinlenebiliriz. Bu, bu çok bambaşka bir dünya bu. Ya bu motoru alayım, başkası sürsün, ben gezeyim ya. Bu, bunu al, bir de şoför al. Böyle Avrupa seyahatine çık, şoför götürsün abi. Sen arkada otur. Müzik falan dinle şurada. Ses sistemi var. Öne eğileyim.
<laughs> Burası da çok rahat ya. Çok acayip bir şey. Göstergeler, dijital gösterge, manuel göstergeler, ne bileyim uçak kokpiti gibi burada sürekli bir şeyler. Telefonu yine buraya koyabildiğin bölme şöyle açılıyordu herhalde. Bu nasıl açılıyordu unuttum. Ne bileyim ya, bir sürü şey var ya. Bunda Marshall ses sistemi bile bak. Marshall görüyor musun? Hani markayla çalışıyor ses sistemi bile B M W. Hani normal bir şey değil. Çok acayip ya. Biraz da şöyle oturayım abi. Şöyle ayağı, ayağı buraya atarak da. Yani bu, bu çok farklı bir dünya. Bakıldığı zaman gerçekten adıyla, sanıyla birebir bir motor. Transcontinental B M W'nin çok güzel. Geçiyorum yanında diğer şeylere hızlıca geçmek istiyorum artık. B M W'nin çok modeli var. Çok modeli var gerçekten. Hepsini çekmek istiyorum. Yan tarafta yine bin sekiz yüz C C'lik Cruiser olan model. Arka tarafta yine üçlü çanta setli olan model. Şu yan çantalara baksana abi. Çok güzel gerçekten yani. Yuvarlak detaylar. Bak gösterge yok. Görüyor musun? Görüyor musun? Sadece bu var. Çok sade. Çok sık. Çok şık. Pardon şık diyorum. Gösterge yok üzerinde motorun ya. Sadece şu var. Bak burayı göster abi. Motorda gösterge yok. Görüyor musun? Şu. Bu kadar. Çok sade, çok şık. Gerçekten güzel yani. Zaten bin sekiz yüz C C'lik o motor bloğunu biliyorsunuz yani. Bunda da aynı motor bloğu var. E, konfora hiçbir şey demiyorum zaten. Şu konfora. E, çanta seti yanlarda çok güzel. Bak abi. Bak. Konforu size bu kadar anlatabilirim. Daha fazla gösteremem. Burada yine son modelim, bunu gösteriyorum. Buradan B M W'nin şu gördüğüm elektrikli skuterı var. Yine elektrikli motosikleti diyeyim daha doğrusu. Skuter demeyeyim. Buna geçeceğim şimdi. B M W'nin elektrikli modellerine. Ya B M W standı da çok büyük açıkçası. Nelerde çok kaçırdım. S bin X R vesaire onlar var. Onlara da gireceğim. Sonra şu elektrikli skuterları tanıtacağım. Elektrikleri ayrı bir bölüm olarak yapacağım. Görüşmek üzere diğer videolarda.